Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle atıştırmalık hazırlayacağız. Malzemelerimiz: yarım su bardağı yulafım var, bir su bardağı Hindistan cevizim, bir su bardağı sütüm var, 160 gram çikolatam, bir paket krem şantim var. Şimdi öncelikle krem şantimizi çırpmaya başlayalım. Krem şantimi çırptım. İçerisine vanilyamı ekliyorum. Hindistan cevizimi. Kontrollü bir şekilde ekleyeceğiz. Yulafımı ilave ediyorum. Kıvamına göre bir miktar daha Hindistan cevizi ilave edebiliriz. Bakacağım şimdi. Yarım bardak daha ilave ediyorum. Yavaş yavaş. Yarım su bardağı yulafımız vardı. Bir miktar daha ilave ediyorum. Kıvam bu şekilde. Şimdi top haline getireceğiz. Bu şekilde elime alıyorum. Biraz eliniz ıslak olsa iyi olur, yapışmaması için. Hepsini top haline getirelim. Kartoplarımızı bu şekilde hazırladık. Şimdi çikolatamız hazır olana kadar soğutmaya göndereceğiz. Çikolatamızı mikrodalgada erittik. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Daha akışkan bir hale alması için. Çikolatamızı erittik, bandırmaya başladık. Biz bu şekilde yarım bandırmayı tercih ettik. İsterseniz bütün de bandırabilirsiniz. Hepsini bu şekilde yapalım. Toplarımızı hazırladık. Çikolatası donana kadar dolapta bekleteceğiz. Çikolata toplarımızı dolaptan çıkardık. Bu şekilde servise hazırladık. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın.